2011 yılında Van depremine yakalanan Mizgin Ayva Muş'ta AFAD gönüllüsü oldu. Ayva şimdi vatandaşları afetlere karşı bilgilendiriyor.
Bölgesinde yaşıyoruz. Her an bir deprem, heyelan, sel
Muş, Alparslan Üniversitesi Sivil Havacılık ve Kabin Hizmetleri Bölümü öğrencisi Mizgin Ayva, gönüllüsü olduğu AFAD'la ilgili hem vatandaşlara bilgilendirme yapıyor hem de onları birer AFAD gönüllüsü olmaları için teşvik etmeye çalışıyor.
Niye AFAD gönüllüsü oldum? Çünkü ben 2011 Van depremini yaşadım. 11 yaşındaydım ve o psikolojiyle büyüdüm. Orada yardım bekleyen taraftım. Şu an işte AFAD'a bir üye olarak, yani tamamen gönülden gelen bir şekilde yardım eden taraf olmak istiyorum. Bugün burada da standımızı kurduk biz. AFAD, afet hakkında bilinçlendirme yapıyoruz. AFAD'a davet ediyoruz gönüllü olmaları için. Kendileri hakkında veya kendileri için veya çevresindeki ailesi ya da mahalleden herhangi bir komşu için bilinçli bir birey olarak bizden daha önce yardım edebilecekleri için. Yani afet, çünkü AFAD kurumu o durumlarda büyük felaketler yaşandığı için yetersiz kalıyor. Bu durumda gönüllülere ihtiyaç duyuyor. Biz de burada bugün onu bilinçlendirmek ve farkındalığına varmak için toplanmış bulunuyoruz.
2021 yılında Van'da yaşadığı depremde yardım bekleyen taraf olan Mizgin, şu anda AFAD destek gönüllüsü olarak yardım eden taraf oldu.
Her an bir deprem, heyelan, sel,
Gönüllü üyelerle beraber valilik yakınında stand kuran Mizgin, vatandaşları deprem, yangın, sel, trafik kazası, göçük altında kalma ve afet sonrası yapılması gereken konular hakkında bilinçlendiriyor. Açılan standı ziyaret eden AFAD Muş İl Müdürü Taha Yasin Çekiç, gönüllülere kolaylıklar dileyerek onlarla beraber vatandaşlara broşür dağıttı.